Bugün sizler için yepyeni bir fon sepeti hazırladım ve kendi yatırım yaptığım fonların haricinde yeni eklemelerle şu anda halihazırda alım noktasında olan fonları belirledim. Sizler eğer takip ediyorsanız biliyorsunuz zaten Cihat Çiçek hocamız Türkiye'deki hisse senetlerinden çıktı ve ben ne yaptım çıkmadım. Sebebi ise ben zaten yabancı dolar bazlı yatırım fonlarına yatırım yaptığım için bundan dolayı çıkma gereği duymadım. Çünkü çok fazla yok zaten. Biliyorsunuz ben aynı zamanda tekleme olarak hisse de aldığım için bazı fonları almıyorum. Çünkü hisse senetleri zaten içerisinde olduğu için neden bir daha alayım ki diyorum ve bu şekilde davranıyorum. Ve lafı çok fazla uzatmadan sizlerle ekranımı paylaşacağım ve eğer sizler hazırsanız hep beraber şöyle bir fonlarımızı inceleyelim bakalım neler varmış. Sizler çok merak ediyorsunuz biliyorum. O halde videom başlasın bakalım. Ve ilk fonumuz GGK kodlu Inveo Portföy'ün altın fonu arkadaşlar. Biliyorsunuz altın son günlerde yükselişe geçti ve zaten bu şu anda yükselişi hiçbir şey diyorum. Yani almış olduğumuz bu %10'lar, %5'ler bence kazanç olarak görmüyorum. Bakın Inveo Portföy'ün altın fonu son ayda %3.57 getiri vermiş. 3 aylık getirisi 11.31. Dolar bazlı yatırımlar olduğu için zaten ilerleyen günlerde eğer bir seçim sonrasında dolar atağı olursa bizim bu fonumuzda tabii ki artış gösterecek ve artacak. Şimdi bakalım neler varmış içerisinde. Şöyle özet raporundan bir bakalım. Bakın 3 yılda %291 vermiş. Çok aşırı eski bir fon değil zaten bu. Yılbaşından beri %71 kar vermiş. Şimdi hisse portföyüne bakalım şu anda. Evet bakın ağırlık olarak burada ilk sırada Ziraat Katılım Altın Fonu var arkadaşlar. Bu bir fondur aslında. Borsa yatırım fonudur. Altın S1'de biliyorsunuz zaten altın sertifikası ve aynı zamanda hisse gibi alabildiğimiz bir altın sertifikasıdır. GLTR bu da şöyle söyleyeyim Gold TR QNB Finans Portföy'ün borsa katılım altın fonu arkadaşlar, bilginiz olsun. Bakın %2.99 ağırlığı var. GMSTR biliyorsunuz zaten gümüşün hisse senedi. Yine bu da QNB Finans Portföy'ün bu arada, bilginiz olsun. Ve benim için çok önemli bir fon bu. GGK kodlu fon, altın fonu. Ben eğer altını fiziki alıyor olmasaydım kesinlikle alacağım altın fonu yatırım önerisi olmayıp bu fon olacaktı arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Geçen günlerde videom vardı biliyorsunuz. YAS kodlu Koç Holding'in iştirak ve hisse senedi fonu arkadaşlar. Hisse yoğun fonu. Zaten son bir ayda eksi de 3 aylık getirisi çok fazla tatmin etmedi insanları. Çünkü borsanın durumu ortada zaten. Bizler küçük küçük alımlarla çok fazla yığılmadan YAS kodlu Koç Holding'in iştirak fonunu alabiliriz arkadaşlar. Benim için ikinci sırada ve şu anda kendi fikrim alım noktasında olduğundan dolayı bu portföyümün içerisinde kendisini dahil ettim. Sizlere kendiniz tabii ki bakabilirsiniz. Şöyle inanılmaz bir getirisi var. Bakın son 5 yılda zaten biliyorsunuz sizler de son 3 aylık getirisi tatmin etmediği için bana göre şu anda bir alım noktasında olduğundan dolayı buna yer verdim. Bakın içerisinde neler var neler.
Yani yeni izleyenler için söylüyorum bu arada. Otokar var, Yapı Kredi, Tüpraş, bakın 110 110 neredeyse, Koç Holding, Ford Otomotiv, Aygaz, Arçelik, Tofaş, Türk Traktör, Tat Gıda var, Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Ereğli ve BİM var arkadaşlar. Bu şekilde hızlı bir şekilde bir bakmak istedim, şöyle sizlere göstermek istedim. Zaten herkesin de bildiğini düşünüyorum. Ve hızımızı kaybetmeden 3. fonumuza geçiyoruz. Çünkü videonun aslında gereksiz uzun olması benim için önemli değil, izlenmesi önemli. Bakın GUM kodlu gümüş fon sepeti fonu. İsterseniz Ak Portföy'ün gümüş fon sepeti fonu alabilirsiniz. İsterseniz de YZG Yapı Kredi'nin gümüş fon sepeti fonu alabilirsiniz. Bir tane takipçim demişti ki ikisi arasında ufak tefek farklılıklar var. Bana göre demişti YZG daha mantıklı geliyor demişti. Şöyle bakalım mesela burada bir yılda %71 kazanç getirmiş. Hemen gümüş fonuna bakalım. GUM kodlu pardon. Evet. Yapı Kredi'nin gümüş fonu daha başarılı. Fakat biliyorsun benim alım sebeplerimden birisi başarılı olması değil. Tam tersi başarısız olması. Çünkü zaten düşük kalmış bir hisse veya fonu ben aldığım zaman para kazanabiliyorum. Yükseldiğinde aldığımda biraz daha yükseldiğinde zaten düşebilir de aynı zamanda. Bir mantık kalmıyor. Fakat sorun değil. Çok fazla farklar yok. Bakın burada yine gümüş hissesi var. QNB Finans Portföy'ün. İçeriğini fazla belirtmemiş. Ya sizler kendiniz bence karar verin. Çok fazla problem değil ikisi arasında. Son bir aylık getirisi %8, 3 ay 9.54. YZG'de bakalım ne yapmış? 7'ye 10. Yani aynı neredeyse hemen hemen. Bundan dolayı ben ikisinden birinde zaten benim eskiden beri yatırım yaptığım gümüş fonu GUM'dur. Ak Portföy'ün. Bundan dolayı değiştirmedim. Sizler bakabilirsiniz. Devam ediyoruz. Diğer fonumuz bu kodlu büyüyen şirketler hisse senedi fonu Ak Portföy'ün. Çok fazla Ak Portföy yatırım yapıyorsun diyenler tamamen tesadüf. Yani böyle başarılı fonları isterse Inveo Portföy olsun, isterse Rota Portföy olsun, önemli değil. Alırım zaten. Bakın son bir ayda %-6.75 eksideyiz bu arada. 3 aylık getirisi yok. Yeni katılanlar demiş ki ya sen treni kaçırmışsın. Bizler %40-50 kar aldık. Bilmeyenler için söylüyorum. Ben zaten ilk başladığımda katılmıştım. %40 civarı ortalama bir kazancım vardı. Kazancımı alıp çıktım. Biraz düşüşte tekrar girdim. Ufak ufak girdim. Yani bugün belki 8.000'lik bir yatırımım var. Hatta 9.000 de olabilir. Çok önemli değil. Çok büyük bir para değil zaten tabii ki de. Kaybetsen de önemli değil. Ki kayıp diye bir şey yok zaten. En fazla inse ise hadi %30-40 insin. Çok problem değil. Keşke düşse de alsak derim ben yani. Benim anlayışım bu. Bakın yeni bir fon 3 ayda %3.93 şu anda durumu iyi değil gibi görünüyor. Çünkü düşüşte olduğu için, fakat problem yok. Bakın şu anki fiyat 1.33. İlk girenler %30 civarı kazancını almış zaten. 1 lirayla girmişti.
Bakın burada Koç Holding var, Oyak Çimento var, Aksen Enerji var. Burada Akçansa Çimento var. Türk Traktör var. Bir sürü Yayla Gıda galiba var. Evet, Yayla Gıda var. Doğuş var. Gesan Enerji, Kontrolmatik Teknoloji, Odaş Elektrik. Çok güzel bakın Europower. Çok güzel firmalar var. Mia Teknoloji. Ben zaten bu arada içerisinde olduğu için mesela Koç'u sattıktan sonra almadım. Çünkü var zaten. Oyak Çimento almadım. Herkes diyor ki vay efendim işte Gesan Enerji niye almıyorsun? Almıyorum. Bir tek Kontrolmatik'i almıştım. Yok gibi zaten burada. Bu şekilde bakın Mia Teknoloji. Bunları almıyorum ben yani. Gerek yok. Bir tek Tukaş'ı almıştım. O da çok düşük diye. %2 oranında varmış. Bu arada Suventex'i çok dikkatimi çekiyor. Güzel bir kar açıklamıştı bilançosunda. Bakılabilir yani o yüzden. Ama eğer sizler çok yüklü aldıysanız gerek yok. Ama %2 civarında alınabilir yani. Hani bir Koç Holding değil mesela örnek veriyorum. Anlatabildim mi? Bu şekilde. Devam ediyoruz. Diğer fonumuz yeni bir Ak Portföy. Ak Portföy'ün yeni teknolojiler yabancı hisse senedi fonu. Bakın burada bir aylık getirisi %8 oldu ve atağa geçti. Teknoloji fonları, yabancı teknoloji fonları zaten ben de uzun süredir olduğu için ya bir yıl civarında uzun süredir vardı. Yeni bir ekleme yapmıştım. İçerisinde çok güzel hisseler var bu arada. Bu arada bakın göstermiyor ama Netflix var, Google var, Nvidia var, Apple'da var arkadaşlar, Microsoft da var. Birçok varda var yani aslında. Size Ak Portföy'ün kendi sitesine girip açıklamalar bölümünden oradan inceleyebilirsiniz hangi hisselere yatırım yaptığını. Şimdi burada bir tartışma konusu bu arada. AFT'yi mi alsak, OJT'yi mi alsak, YAY mı alsak? Çok fark yok arkadaşlar. Yani tercih siz yapın bence. Bakın aynı zaten yani neredeyse çok büyük fark yok. OJT'de bilginiz olsun bu arada fon sepeti fonu. Direkt hisselere yatırım yapmıyor. Vergi stopaj yok, bilginiz olsun. Getirileri çok iyi. Fakat ben direkt hisselere yatırım yapmak istediğim için AFT'yi bu yüzden tercih ettim. Açıklayıcı olmuştur diye umuyorum arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Yeni bir fon AFV. Bende vardı zaten bu arada. Yeni bir tanıştığım bir fon değil bu. Avrupa Yabancı Hisse Senedi Fonu. Ak Portföy yine tabii ki de. Bakalım neler var. Yani adını bilmediğimiz birçok şey var burada. Çok da şov yapmaya gerek yok. Sizler kendiniz tabii ki şöyle yaparsınız bence. Bunları Ak Portföy sitesinden incelersiniz. Hatta bakalım neler varmış mesela abi. Bakın direkt yabancı hisse senedine yatırım yapıyor. Burada bazen gösteriyor ama şu anda mesela göstermemiş. Bundan dolayı bakamayacağız arkadaşlar. Ben bulursam eklemeye çalışırım. Detaylı bir inceleme yapayım bakayım hangi hisselere yatırım yapıyor. Sizlerle paylaşmak isterim. Devam ediyoruz.
Bu arada getirisi arkadaşlar bakın bir yılda %70, 6 ay %40, yani şu anda çok tatmin etmese de 3 ayda %6.79, yani alım noktasında olduğunu söyleyebilirim. Ufak ufak bütçelerle girilebilir. Yatırım önerisi değildir tabii ki de. Ve petrol fonuyla sonlandırıyorum videomu. Yabancı borsa yatırım fonu fon sepeti fonu arkadaşlar. Yine Ak portföy tabii ki bu da. Çünkü başka yok zaten. Yani petrol fonunda başka bir fon yok yani. Tek. Bakın son bir yılda %46. Biraz zayıf kalmış. 3 yılda %684, 5 yılda 389. Yani burada ciddi uzun vadeli bir sıkıntı var. Fakat biliyorsunuz yani belli başlı filmler çevrildiği için son aylarda tam bir atağa kalkarken geri adım attı. 3 ayda bakın %2.10 şu an getirisi yok. Fakat bu ne anlama geliyor? Yatırım yapılabilir demek oluyor aslında. Bundan dolayı zaten ben yer verdim petrol fonuna ve başka bir alternatif yok zaten. Hani bir şişe cam hissesi gibi dünyada da aynı zamanda bir alternatif yokken neden biz tercih etmeyelim ki? Bu şekildeydi arkadaşlar. Evet, sizlerle yepyeni bir fon sepeti yaptım ve bundan çok büyük bir keyif alıyorum. Sizlerin tabii ki ısrarla isteğiniz doğrultusunda lütfen güncel fon sepetleri hazırlar mısınız? En azından haftada bir hazırlayın diyorsunuz. Ben de birçok yeni katılımcı olduğu için kimsenin isteğini kıramıyorum biliyorsunuz. Sizlerin de bir içerik fikriniz varsa bu arada yorumlarda belirtin. Çok fazla önem verdiğim için bu konuya her gün yeni video çektiğimden dolayı içerik konuları benim için çok önemli ve özellikle sizlerin fikirlerini de videoya çevirmiş olayım diyorum. Ve bir sorunuz varsa da geç de olsa bazen 10 gün öncesinin mesela sorularını cevaplıyorum. Uygun oldukça cevaplamaya çalışıyorum. Sizlerin de bir sorusu varsa yazın, cevaplamaya çalışayım diyorum. Ve arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın lütfen. Hatta bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ve hala abone olmayanlar varsa kanalıma lütfen abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü kanalımın büyümesi için çok önemli. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.